Bu Yunan Harbi bir efsane. Hakikatle övünülecek hiçbir ciheti olmayan bir efsane. Sade Mustafa Kemal'e şan şeref kazandırmak için uydurulmuş efsanelerden ibarettir. 2,5 sene sürmüş. 2,5 sene mağlubiyetten mağlubiyete Sakarya'ya kadar kaçmışız. Son 6 ayında zafer var. Kuvayi Milliyeciler bunları ilk 6 ayda denizde dökecekti. Tasfiye tabi tutuldular. Demirci Mehmet Efeler, Yörük Ali Efeler, bunu konuşmak istemiyorum şimdi. Ama bu efsane şu itfaiye müdürünün raporuyla da sabit ki elde esir yok. Kaçamayan, yaralı vesaire bir avuç esiri İzmir'de bir kampa topladılar. Yazmadığım vakayı söylüyorum size. Ailesi öldürülen bazı insanlar bu esirleri görmek için toplandılar. Kumandan sana zulmeden, senin aileni öldüren burada var mı diye bakın diye gösteriyor. Bir ihtiyar adamın karısını kızını öldürmüşler. O geldi böyle Yunan esirlerinin karşısında durdu, baktı. Birinin elini koynuna soktu, düştü bayıldı. Ayılttılar. Ne oldu sana dediler. Bu dedi, gene elini koynuna soktu, düştü bayıldı. Bu üç sefer tekrar edince kumandan çıkarın şunun gömleğini dedi. Çıkardılar ki kadın memelerini kesmiş, tesbih gibi bir iple dizmiş, koynuna sokmuş. Ben bunu yaparken gördümdü diyor. Benim kızımın, karımızın memesini hem öldürdükten sonra, tecavüz ettikten sonra öldürdü. Öldürdükten sonra da memelerini kesti. Boynundaki bu iple geçirirken görmüştüm. Onu aradım emin olmak için. Boynunda çıktı. Yunan böyle zalim bir millet. Aynı şeyi Kıbrıs'ta yaptı. Herkes bizim gibi affedici, müsamahakar, unutkan değil. Bu iş 20'lerde oldu değil mi? 1930'da Mustafa Kemal'i tehdit ettiler nesebiyle alakalı olarak.